Varlık barışında süre 6 ay daha uzatıldı. Yani bu döviz çağrısı, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın döviz, altın işte neyiniz varsa getirin, bankalara yatırın, hesabını kitabını sormayacağız diye bir çağrı bu. Bunu Varlık Barışı altında 6. kez yapılan bir çağrı. 27 Kasım 2020 tarihinde Cumhurbaşkanımız bunu yapmıştı. Haziran'ın 30'una kadar bu senenin bu süre vardı. Şimdi bu süre 6 ay daha uzatıldı. Yani bu senenin sonuna kadar. Şimdi bu otomatik bilgi paylaşımıyla bunun ne alakası var diyeceksiniz. Şimdi varlık barışında biliyorsunuz ne diyor reklamda, sonra gene koyuyorum ve arada da koyarım. Diyor ki vergi mükellefi olun veya olmayın diyor. Türk vatandaşı olun veya olmayın diyor. Şimdi vergi mükellefi olmayan kimdir? Gurbetçidir arkadaşlar, özellikle Türkiye'de. Çünkü o yaşadığı ülkede vergi mükellefi. Vatandaş olmayan nedir? Yabancıya diyor getir paranı Türk Bankası'na yatır. Ben senden hesap, kayıt, mayıt sormayacağım. Şu anda da öğrendiğimiz kadarıyla vergi de sıfırmış. Yani bir vergi de almıyorlar. Yani eskiden vergi de alıyordu. Şimdi sıfır vergiyle getirip Türk Bankası'na yatırıyorsun. Şimdi bir gurbetçi hacı amcanın 30 bin dolar eurosu var. Getiriyor. Türkiye'de de hesabı var. Getiriyor, yatırıyor. Diyor ki ben sormuyor ona. Bu yatırıyorum buraya diyor. Yurt dışında parası yatırdı onu oraya. Para da normal değil. Şimdi orada ne oldu? Yanlışlıkla hacı amca verdi yurt dışı numarası, telefon numarası ama adresi Türkiye gösterdi. Ne oluyor? Bir tane numarası öyle veya böyle yurt dışını çağrıştırıyor. Hacı amcaya diyorsun getir sana kaynak maynak sormayacağım. Hiçbir şey yok. Parayı yatır. Yatırdı hacı amca. Ondan sonra 31 Aralık 2021 tarihi veya 31 Aralık 2022'de. Hacı amcanın bu bulunduğu hesabı otomatik paylaşımına giriyor. Alıyorsun onu, bulunduğu ülkeye gönderiyorsun onu. Parayı bankaya yatırırken diyor musun ona ki ya bak sakın bu parayı getirdim buraya. Bunu sen yurt dışında yaşıyorsun. Adresi var. Şunlar adresleri gösterme. Yoksa buraya getirdiğim bu para bundan paylaşırız. Yıllarca bunu demişim mi? Dememişsin. Ne oluyor bu paralar? Paylaşım kapsamına giriyor. Bakın. Ondan sonra yabancının parası var elinde. Koyamıyor onu hiçbir bankaya. Şimdi arkadaşlar yurt dışında yaşayanlarımız bilir. Ben Finlandiya'da yaşıyorum mesela. 100 euronuz var. Gidiyorsunuz onu bankaya yatırmaya. Diyor ki sana nereden buldun onu diyor. 100 euroya. Sen burada getireceksin 100 bin, 1000 euro, 10 bin euro, 100 bin euro, milyon getiren var belki. Getiriyorsun bankaya yatırıyorsun. Sana diyor kayıt kuyut sormuyorum. Koy bunu buraya. O ne olur o zaman?
Kayıt kuyut sormuyorum. Koyuyorsun oraya. Bu normal para değil. Ama en sonunda onu koyduğun parayı oraya, eğer o kişi başka ülkede kendi ülkesinden buraya telefon numarası ki verir, vermek zorunda yabancı ve adres bir şey verdiği zaman otomatik olarak onun ülkesine ne yapıyorsun onu bildiriyorsun. Şimdi ben ne diyorum? Önce Vergi Gelir Dairesi Başkanlığı'nın bu çağrısına bir bakalım mı daha iyi etsin. Ondan sonra size çok güzel yorumlar yapacağım. Buyurun.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.
Evet. Sen ondan sonra bunun hesabını alıp kendi ülkesine bildiriyorsun. Ve ne oluyor? Burada ne oluyor? Türkiye burada vergi sıfır, bir şey sormuyorsun. Vergi cenneti oluyor bu varlık barışıyla. Bu 6 kez böyle tekrarlanmış, gurbetçi getirmiş, parasını yatırmış. Yabancı yatırmış. Türkiye'dekinin de tabii yurt dışında parası varsa. Şimdi bu diyorlar ki yok Türkiye'dekilerin yurt dışındaki parasının Türkiye'ye getirilmesini. Yok arkadaşlar, onda orada çağrı açık. Getir diyor yabancı, kim olursan ol getir yatır. Yabancının Türkiye'de ne varlık barışı olur? Size soruyorum. Vergi mükellefi olmayanın Türkiye'de ne varlık barışı olur? Adam yurt dışında parası, yaşıyor yurt dışında parası var, koyacak yeri yok, getirip Türkiye'deki bankaya koyuyor. Varlık barışı altında. Ya yabancının seninle ne varlık barışı olur yani? Yabancı olsun diyor. Görüyorsunuz videoda ne diyor? Açık açık belirtmiş onu. Yani tanıtım videosunda belki her zaman ben paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, ben sizleri ne yapıyorum? Her zaman belgeli olarak bilgilendiriyorum. Çünkü belgesiz konuşmamak lazım. Okuduğumuzu anlıyoruz, dinlediğimizi anlıyoruz. Şimdi böyle yapan bir Gelir İdaresi Başkanlığı şimdi otomatik bilgi paylaşımında nasıl paylaşım yapacak? Otomatik bilgi paylaşımında niye sıkıştırıyorlar Türkiye'yi? Seni diyor eğer vermesen kara listeye alırız, seni vergi cenneti ilan ederiz diyor. Amacı ne? Otomatik bilgi, terör parası, işte kara para ve vergilendirmenin, vergicilerin arasında vergi kaçakçılığını önlemek. Şimdi sen burada diyorsun getir parayı yatır buraya. Hiçbir kaynak maynak sormuyorsun. Bir taraftan otomatik bilgi paylaşımında diyorsun ki beni çok sıkıştırıyorlar. Ben vermek zorundayım diyorsun. Ondan sonra bu varlık barışıyla yaptığın ne oluyor? Tersi. Gurbetçiyi niye burada kurban ediyorsun? Sen devlet olarak zaten aynı şeyi yapıyorsun. Gurbetçiyi niye atacaksın? Sabret bir daha, bir sene daha.
Arkadaşlar biz mantıklı ne diyoruz? Gidişata göre mantıklı yorumlar yapıyoruz. Bir çare arıyoruz. Ve bu videoları niye yapıyorum? Arkadaşlar diyorlar ki ya işte her gün değil. Bunları seyredenler var. Yetkililer de seyrediyor bunları. Yani bir şey yapıyorsan uluslararası düşünün. Sen çıkartmışsın varlık barışını, adamın çantasında var 10 bin, 100 bin, 200 bin euro. Getirip onu bankaya yatırıyor, yatırabiliyor. İlla bankadan bankaya transfer önemli değil. Getiriyor, yatırıyor, vergi sıfır. Ondan sonra orada bir yanlışlıkla telefon numarası yurt dışını çağrıştırırsa otomatik olarak onun o yatırdığı parayı onun vergi dairesine diyorsun ki bunun burada bu kadar parası var. Burada yani sigortalarınız yanar. Ya burada doğru dürüst bir düzenle şey olması lazım. Çağrı belli. Getir diyor. Vergilik mükellef olma, yabancı ol diyor. Getir. Adam getirir. Getirmişlerdir de ki 6 ayda uzatıldı. Çünkü şu anda dünyada elindeki parayı gidip yatıracağın kolay kolay bankalara yatırmak zor. 100 euroyu soruyorlar. Niye soruyorlar bunlar? Çünkü bankalar kara para işine girmişler. Finlandiya'nın iki büyük bankası, yani onlar uluslararası banka olmuşlar artık. Girmişler. Danske Bank var mesela. Danimarka kökenli banka. Estonya'da 200 milyar euroluk bir kara para işine karıştığı için oradaki müdürü ayrıldı. Ondan sonra adam intihar etti. Ondan sonra şu anda da ne var Avrupa'da bankalarda? Eksi faiz var yani. Yani diyor yavaş yavaş ona dönmüşler. Senin paranı bankaya yatırırsan senden masraf alacak banka yani. Bizim Türkiye'deki gibi değil. Ne yapıyor? Getireyim Türkiye'ye yatırayım diyor. Ondan sonra da oradan onun geliri de olur diyor. Faize maize de yatırıyor. İşte yurt dışındakiler, gurbetçileri de getirip oraya yatırıyorlar. Faiz de alıyorlar orada. Aldıkları faizin de kar olduğu için onu da vergi dairelerine bildirmek zorundalar her sene. Bildirirse orada ana kaynak o zaman ne diyecek? Şuradan şu kadar faiz kaynağım var yurt dışında. Onu bildirdiği zaman ne olacak? O zaman da o ana parası ortaya çıkacak. Onun için de kimse buna, bazıları bilmeden bazıları da bildikleri için yanaşmıyorlar. Yani işler sakat. Varlık barışını anladınız mı? Ne ilişkisi var otomatik bilgi paylaşımıyla? Ben bunu ta başından beri ne yapıyorum? Hep geçen seneden beri Cumhurbaşkanı'nın açıklamasından sonra belirttim. Böyle yaparsan nasıl paylaşım yapacaksın diye. Her videomun sonuna da Gelir İdaresi Başkanlığı'nın az önce verdiğim videosunu hep koyuyorum. Siz böyle bir çağrı yapıp ondan sonra gurbetçinin hesaplarını nasıl paylaşacaksınız? Sen diyorsun ki Türkiye vergi cenneti ilan edilecek diyorsun. Beni kara listeye alacaklar. Aman aceleden otomatik bilgi paylaşımında gurbetçinin hesaplarını paylaşan başkalarından beraber. Ondan sonra diyorsun ki ben varlık barışı yapıyorum. Burada vergi önemli değil, kaynak önemli değil, getirsin yatırsın. Seni bundan da vergi cenneti ilan ederler. Gurbetçiyi niye vereceksin?
Arkadaşlar böyle soruları sizin adınıza soruyorum ve yetkililer beni seyrediyorlardır. Bunları bazıları. Bunların not alınız. Eylül ayında paylaşım ayı. Bakalım ne olacak? Ondan önce dediğim gibi bir şeyler, bilgiler alabilirse size ileteceğiz. Ama Eylül ayı paylaşım ayı, bu Eylül ayı 31 Aralık'a yine çekilebilir ki size paylaştım biliyorsunuz dün. OECD'nin otomatik bilgi paylaşımından sorumlu müdürü arkadaşımıza verdiği cevap da böyle. Pandemi nedeniyle normal takvimden biraz daha ileri zaman değişebiliyor. Zamanı değiştirebiliyor. O zaman da Ekim ayında gidersin Avrupa Topluluğu'nun milletvekili bakanları, bürokratlarının toplantısına, dersin ki ben bu sene sonuna kadar belki paylaşamam. 2022'ye atarsın ama bunu gurbetçiye bildirmek lazım ki yaz aylarında gelsin işlem yapsınlar. Yoksa yaz aylarında gelip işlem yapmasalar ne olacak? Bu sene de istersen 2022'ye ertele, adamın zamanı kalmayacak işlem yapmaya. Bunun için bu aylarda resmi değil de gayri resmi olarak bir 2022'ye ertelenme ile ilgili bir sinyal verilmeli. Biz bu sinyali almak için uğraşıyoruz. Altyapım hazır değil. Koronayı bahane, bir şeyler bahane. Bu ertelenebilir ama dediğim gibi varlık barışından bu tamamıyla ters bir şey. Onun için ne yapacağız? Böyle bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bilgi aldığım zaman da sizlere ileteceğim. İnşallah yakında bir sonuç alacağız. Paylaşım yapılacak mı? Yapılırsa ne zaman yapılacak? Hangi yıllar yapılacak? Ve inşallah erteleme ile ilgili bir sinyal olursa sizler için çok hayırlı olacak. Arkadaşlar ekip olarak da çalışıyoruz. Bunu da bilin. Yani ekip olarak dedim 2-3 kişi bana yardım ediyor. Birisi OECD'den bilgiler alıyor. Öbür arkadaş da sağ olsun incelediği şeyleri, ilginç gördüğü şeyleri de bana iletiyor ki bu az önce paylaştığım ne oldu? Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yeni rehberinde ne olmuş? Değişiklik yine olmuş ama sanki eski rehber gibi koyulmuş başka linke. Onu da bulduk. Neyi bulmuştuk? OECD şeyinden, raporundan Gelir İdaresi Başkanlığı 2017'nin bir ülkeye ait verileri 2018 yılında paylaşmış. Cumhurbaşkanı bunu ne zaman imzalamış? 2019 yılının Aralık ayında yürürlüğe girmiş. Cumhurbaşkanlığının yürürlüğe girmesinin imzalamasından çok önce Gelir İdaresi Başkanlığı bir ülkeyi paylaşmış. Bunu rehberinde yazmamış. 2018 yılında, 2019 yılında paylaşılan ülkeleri biliyoruz. Norveç ve Letonya, ama 2017'de hangi ülkeyi paylaştığını saklamış, sakladığını da bulduk. Evet arkadaşlar, sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.